Cumhuriyet Halk Partisi olarak bize oy veren hiç kimseyi pişman etmeyeceğimize buradan söz veriyoruz. Birinci parti olmanın sorumluluğuyla hakkı yenen, hor görülen kim varsa onların öyle arkasında değiliz, yanlarında değiliz. Onların önlerinde yürüyeceğiz haklarını alana kadar. Söz verdik, emeklilerin sesi olmaya devam edeceğiz. Esnafın sesi olmaya devam edeceğiz. Çiftçinin partisi olacağız, çiftçilerin haklarını hep beraber alacağız. Atanmayan öğretmende, staj mağduru da, çıraklık mağduru da, E Y T mağduru, dokuz bin gün mağduru, Bağkurlu'da. Emeklilikte kademe bekleyen kardeşlerim de asgari ücret zamlanınca elindekine bakan, aylar içinde eriyip yok olan, üç ayda bir asgari ücret güncellemesini hak eden emekçi kardeşlerim de bilsinler ki Türkiye'de milletin gerçek sorunu olmayan hiçbir sorunla meşgul olmayacak. Onların yarattığı hiçbir suni gündemin peşine takılmayacak. Onlar hakkını alana kadar mücadele edecek, onların iktidarını onlarla birlikte kurana kadar hep birlikte gece gündüz çalışacağız. Söz veriyoruz.